Selamlar, Orta Çağ serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu video Orta Çağ yaşamı üzerine madde madde bilgiler vereceğim bir video olacak. Öyleyse hızlıca videomuza geçelim. Astroloji. Orta Çağ'da simya ve fizik uygulamalı astronomi olarak kabul edilen astroloji ile doğrudan ilişkilendirilirdi. İlk çağlardan beri kaderin göklerden yayıldığı, yıldızlar, gezegenler ve takım yıldızlarıyla insanoğluna işaretler gösteren ilahi bir iradenin ifadesi olduğu düşünülmüştür. Araplar ve Antik Yunanlar yıldız ve takım yıldız çizelgeleri, şemaları ve katalogları ve ayrıca yön bulmak için takvimler yaptılar. Gök cisimlerinin hareketliliği politik meseleler, savaş veya evlilik gibi konular üzerinde etkiliydi. Tıbbi tedavi, yiyecek hazırlama veya tarımsal işler bile gök mekanikleriyle ilişkilendirilirdi. Takım yıldızlarından yola çıkarak her insanın hayatı boyunca sağlık durumunu, kariyerini ve sosyal ilişkilerini belirleyen bir burcu olduğu düşünülürdü. Astrologlar çalışırken gökyüzünü hatasız gözlemleyebilmelerini sağlayan usturlap, sekstant, açı ölçer, güneş saati ve farklı birçok cihaz kullanırlardı. Günümüzün aksine astroloji son derece muteber ve saygı gören bir bilim dalıydı. Zamanın astronomlarının çoğu aynı zamanda astrologlardı da. Avlanma ve av. Avcılık özellikle daha düşük asaletli kesim için et ve kürk konusunda başlıca kaynaktı. Sürek avları hem daha eğlenceli hem de kılıçla gerçekleştirilen turnuvalardan daha az masraflı oldukları için aristokratlar tarafından tercih ediliyordu. Avlanma çok popüler bir zaman geçirme şekliydi ve köpekler ile gerçekleştirilen bir kovalamacaydı. Neredeyse tam bir ritüel haline gelmişti. Av silahları ok, Tatar yayı, mızrak, hançer gibi savaşlarda kullanılan silahlar ile benzerlik gösteriyordu. Köpekler avı takip etmek için avın yorularak bulunduğu yere yığılıp kalmasını sağlamak için kullanılıyordu. Köpekler avı bulup ulumaya başladıktan sonra avcılar gelir, avı ok ve mızraklarla deşerlerdi. Doğu bölgelerinde şahinler ya da eğitimli atmacalar, çakır doğanlar kullanılırdı. Bu kuşlarla avlanan kişiler kadınlar ve erkekler arasında hayli popüler kişilerdi. Fakir kesimin ormanda avlanması yasaktı ve bunun büyük cezaları vardı. Tabii ki durumun bir istisnası vardı. O da beyaz kuyruklarıyla toprağı delik deşik eden tavşanlardı. Büyücülük. Orta Çağ'da yarardan çok zarar amaçlı yapılan büyüyle bağlantılı her hareket, özellikle bunu kadınlar yapıyorsa büyücülük olarak kabul edilirdi. Orta Çağ'ın başında büyücülük, yaralıları iyileştiren şifalı büyüleri konu alan beyaz büyü ve lanetlemek, haksız kazanç elde etmek için kullanılan kara büyü olarak ikiye ayrılmıştı.
Büyü, bakı, ölü bakısı, simya, otacılık ve hatta temelinde Orta Çağ toplumunun önemli bir parçasını oluşturan köklü pagan geleneklerini ve törenlerini de içine almıştır. 15. yüzyılın sonunda büyücülüğün kökünü kazıma çabaları mantıksız cadı avlarıyla ve büyüyle uğraşan herkese zulüm edilmesiyle sonuçlandı. Zulümler 16. yüzyılın sonunda en yüksek seviyesine ulaştı. Yüzlerce insan cadı avcılarının acımasız ve amaçsız öfkesine kurban gitti. Engizisyonun yanında halk arasında büyücülükle ilgili birçok batıl inanç yayıldı. Bu süre zarfında birçok kişi hüküm giyse de sapkınlık ve büyücülükle suçlanan kişilerin çoğu sağ salim dışarı çıktı. Tam aksine cezalandırılanlar paragöz amaçlarla bu kişileri ihbar edenler ve suçlamaları yalan olduğu kanıtlanan kişilerdi. İnsanlar adet haline getirilmiş cadı yakmalarından daha çok linç gruplarından ve kendini kanun olarak gören bağnazlardan zarar gördüler. Eğlence ve oyunlar. Orta Çağ soyluları boş vakitlerini avlanarak, oyun oynayarak, şarkı söyleyerek ya da müzikal bir alet çalarak geçirirdi. Özel eğlenceler turnuva, dans ve oyunlardan oluşurdu. Kitaplar nadiren okunurdu çünkü ender bulunur ve pahalıydı. Bu yüzden her ne kadar soylu olsalar da kitaplara erişemiyorlardı. Sanılanın aksine soyluların çoğu okuma yazma bilme konusunda hevesli sayılmazlardı. Kırsal bölgelerde kilise tatillerinde ve pazar günlerinde çalışmak kesin olarak yasaktı. Bazı meslekler söz konusu olduğundaysa çalışılan hafta hava şartları veya öngörülmeyen olaylarla birlikte bölünebilirdi. Bir yılda 190 çalışma günü, kabaca ayda 20 gün yahut haftada 4-5 gün vardı. Bu durum günümüzde olduğu gibi Orta Çağ'da da halkın eğlenme ihtimalini hayli düşürüyordu. En popüler Orta Çağ masa oyunları satranç, dama, tavla, dokuz taş ve dama tahtasından türetilmiş türlü oyunlardı. Satranç pahalı ve oynanması uzun zaman aldığından sadece soylu sınıfla sınırlı kalmıştı. Kasabalılar damayı ve yerel halk ise daha basit kart oyunlarını tercih ederdi. Kart ve kart oyunları 14. yüzyılın sonunda matbaanın yayılmasıyla neredeyse tüm dünyaya yayılmıştı. Burjuvalar soylulara özenerek boş vakitlerinde kuş vurmaya başlamışlardı. 15. yüzyılda kasabalarda okçu dernekleri oluşmaya başladı ve bunlar giderek yayıldı. Orta Çağ'da kumar, çağ boyunca cinsiyet veya statüye bakmaksızın çok yaygındı. Bu yaygınlığı önlemek için 1400'lü yılların başında birçok krallıkta dini liderlerce her sosyal sınıftan insana cezalar kesilmeye başlandı. Hatta bu cezalar o kadar ileri gitti ki aforoz edilenler dahi oldu. Hapishaneler.
Ortaçağ hapishaneleri çoğunlukla kale zindanlarında bulunuyordu. Daha sonra suçluları tutmak için başka yerlerde ortaya çıktı. Belediye binasında bulunan belediye hapishaneleri ve borçlular için ayrı hapishaneler bunun örneklerindendi. Hapishanelerde kadınlar ve erkekler birlikte tutuluyorlardı. Ayrım sadece sosyal statü ve suçun ağırlığı üzerinden uygulanıyordu. Hapishanelerin günümüzdeki gibi iyileştirici bir işlevi yoktu. Daha çok tutukluların başka bir cezadan önce geçici olarak tutuldukları bir yerdi. Çünkü kimse mahkumları uzun süre beslemek istemiyordu. Hastaneler ve düşkün evleri. Antik zamanlardan beri tıp alanında çalışmalar yapıp hastalıklar ve acılarla savaşmada insanlara yardımcı olan kişiler olmuştur. En eski tıbbi uygulamalar Orta Çağ tıbbının ilk merkezleri olan manastırlarda belgelendirilerek saklanmışlardır. Aziz Benedik rahipleri tıp konusunda en fazla çalışma yapan gruplardan biridir. Kasaba doktorlarının aksine sağlık hizmetlerini bedava olarak vermişlerdir. 11. yüzyılda hastaneler hayır işlerine kendilerini adamış şövalye grupları ve yolcular için hastane ve bakım evlerinin yapılması sayesinde oldukça gelişmişlerdir. Hasta bakımı özellikle erkeklere tahsis edilmiş bir işti. Kadınların ve rahibelerin revirdeki işlere yardımcı olmaları kilise konseyi tarafından yasaklanmıştı. Yaraların tedavisi çoğunlukla yarayı dezenfekte etmekten geçiyordu ve bu da yaranın sıcak demirle dağlanması, suyla yıkanması ya da yaraya çeşitli yağların ve kremlerin sürülmesiyle yapılıyordu. Bandajlar keten veya kanvas kumaşlardan üretiliyordu. Açık yaralar ve iltihaplanmalar bitkisel özlerle tedavi ediliyordu. Askerlerin genelde kendi başlarının çaresine bakmaları gerekiyordu. Çünkü arazinin doktorları askeri kampları yeterince hızlı takip edemiyordu. Yaralananlar birkaç gün boyunca açık vagonlarda taşındıkları için kolay kolay sağ çıkamıyorlardı. Askeri konvoylarla birlikte hareket eden berberlerin nadiren de olsa bacak kesme gibi işlemleri üstlendiği de görülebiliyordu. Hijyen. 13. yüzyıldan beri atıklar ya evin arkasına atılır ya da çukurlara gömülürdü. Tuvaletler lağım çukuru üzerine tahtadan bir üst yapı ve bir oturak veya sehpadan oluşuyordu. Bir tuvaleti birkaç oturanın paylaşması alışılmış bir şeydi. Yaşaması zor ve kötü ısıtılmış kalelerde bazen lavabolar ve banyolar, hatta tıkaçlı havuzlar dahi vardı. Yüzmek çekiciydi ve sadece vücudu temizlemek için değil, aynı zamanda zevk için de yüzülürdü. Özel evlerde banyolar bir lüks ve yüksek sosyal statünün simgesiydi. Bu daha zengin sakinler için çok yıkanıyor demek değildi. Sadece temiz kıyafet giymeye daha hazırlar demekti. Hijyenin en sıradan yolu elleri yıkamaktı. En fakir evde bile bir su ibriği ya da sarnıçlı bir musluk bulunuyordu. En temiz insanlar köylüler sayılabilirdi. Onlar sık sık ya ahırda ya da nehirde yıkanabiliyorlardı. Kilise genel olarak vücudu temizlemeye karşıydı.
Ve bu yüzden rahip ve keşişlere yılda sadece 2 kere izin verilmişti. Bu izin günlerinden biri yılbaşı gecesiydi ve diğeri seçtikleri bir efendinin ziyaret günüydü. Buna rağmen her kasabada herkesin sadece temizlenmek için değil, sosyalleşmek için de gidebileceği bir hamam bulunurdu. Bu hamamı genelde kadınlar ve erkekler ortak kullanırlardı. Orta Çağ'ın derinliklerini ziyaret ettiğimiz 3. videonun da burada sonuna geldik. Kanala abone değilseniz sonraki videolardan haberdar olmak için olabilirsiniz. Öyleyse görüşmek üzere, hoşça kalın.